Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Xerox yazıcıda toner değiştirme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Video içeriğimize başlayalım. Xerox yazıcı toner azlığında değişim zamanı yaklaştığını metin olarak bildirerek bizi uyarır. Ön kapağının yanından kendimize doğru çektiğimizde kapak açılacaktır. Yuvalarda görünen renkli tonerlerden ilgili olanı tutup kendimize doğru çekiyoruz. Yeni toneri aynı kanalına takıp itme ile değişim gerçekleştirilir. Ön kapak kapatıldıktan sonra cihazın e, kullanıma hazır hale geldiğini söyleyebiliriz. Yani aslında birkaç dakika içerisinde Xerox yazıcıdaki toneri yenisiyle birlikte değiştirebileceksiniz. Ekrandaki adımları teker teker uygulamanız gerekiyor ve bu şekilde de bu işlemi onaylayabileceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.